Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u anlayabilme için başka bir hocanın ağzından ders almaya ihtiyaç yoktur. Herkes kabiliyeti nispetinde Risale-i Nur'u okuyarak ondan tenevvür edebilir. Ki içinizde bilmiyorum terzi var mı? Ben en seriye terzilikten misal veriyorum. Ceketi, ben geçen de bir terzi kalfasına sordum. Dedim ceketi dikme için kaç sene çalışmak lazım? Dedi altı sene dedi ustada çalışıyoruz. Altı sene sonra ceket dikebiliyoruz. Halbuki işte alt tarafı bir çaput yani. E bir çaput için altı sene çalışmak lazımsa insanı ebedi, ezeli bir saadete mazhar kılan, Kur'an'ın yüksek ve derin bir ilmi olan, insana dünyada, ahirette ekmekten, sudan, hevadan ziyade e, ihtiyaç olan bir ilmi öğrenme için elbette basit bir şey olmayacak bu. Eğer basit bir şey olsa, böyle roman gibi, hikaye gibi, gazete gibi bir şey olsa, imansız bir kimseyi imana getirmek kabil değildir. Bu zamanda e, imanı İslamiyet'i zayıflamış kimseleri amele, ameli salihaya, azimete, takvaya sahip kılmak kabil değildir. Öyleyse öyle ciddi, öyle ilmi bir eser lazımdır ki insan onunla e, iman ve İslamiyet'in künhünü esasını anlayıp amelde muvaffak olabilirsin. İşte Risale-i Nur onun için ha belki şeylerden de yalnız e, arada lügatlar vardır. İnsan bir lügat elde eder. Bilmediği lügatları da onlardan öğrenebilir. Fakat şu vardır ki aziz kardeşlerim, istifade için devam lazım. Peygamberimizin de bir hadis-i şerif var. E, ameliniz az da olsa devamlı olsun diye. Mesela günde siz Risale-i Nur'dan herkesin elinden geldiği kadar dört sayfa, beş sayfa okusa ayda yüz elli sayfa eder. Senede bin küsur sayfa işte Risale-i Külliyatı biter. E böyle böyle okuyor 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 okuya insanın anlayışı da gittikçe e, ilerler.